Günaydınlar. Uhu Çiftliği'nden herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bakalım televizyonumuzda önemli bir şey var mı? Evet, fırında balık yapmayı öğrendik ama evimiz gelişmediği için hiçbir işe yaramayacak. Bakalım bize ne yollamışlar. Yerel gazetede çıkan haberini okudum. Çiftlikte yaptıklarınla beni etkilemeyi başardın. Böyle devam edersen ihtiyar babacığın Eğrelti Otu adalarında lüks bir bungalovda emeklilik hayatına başlayabilir. Sevgilerle baban. Ya para yollar mısınız? <laughs> Gerçekten e, dergide çıkmam gram umurumda değil. Bana para yollayın. Bu arada gördüğünüz gibi turplarımız olmuş. Kavunlarımız da minnacık şekillerde tatlış tatlış duruyor. Bizim turp görevimiz vardı ama maalesef gitti. Yani hiçbir işe yaramıyor. Şu mantarları ben balık yerine koyacağım. Neden? Çünkü öyle. Yer yok burada çünkü. Ee, başka? Şu yosunu ye. Sonra şu mantarı da al. Bunları buraya koyuyorum. Yerim olmadığı için ve diğer turpları satıyorum. Sonra her zamanki rutinlerimizi yapıp geliyorum. Benim kedim nerede ya? Bakın Robin silomuzu yapıyor. Kolay gelsin Asko. Silomuz ne durumda? Yapılıyor. Robin'le konuşmak istiyordum aslında ama ulaşamıyorum ona. Neyse. Tavuk. Diğer tavuk nerede? Heh. Ya niye bu kadar aralara saklanıyorsunuz acaba? Şimdi yumurtalara bakalım. Büyük yumurta. Tavuklarımıza aşırı sevgi gösterdiğimiz için gördüğünüz gibi büyük yumurtalar veriyorlar. Ya şunu bayağıdır arıyorum. Nereye koyduğumu hatırlamıyordum. Şimdi bunu alıp daha göz önü bir yere koyacağım. Çünkü unutuyorum orada olduğunu yani. Mesela burası bence daha... Ya bilemedim. Neyse. Evet ya, buraya koyacağım.
Kedi. Şimdi benim bugün için şöyle bir planım var. Çanta fiyatına bakacağım. Çanta geliştirmesinin fiyatına. Eğer paramız yetiyorsa çanta geliştirmesi alacağım. Bir de şeye bakayım. Şuradan mayonez makinesine bakacağım. Tren geçiyormuş. Yani şu an treni yakalayamayacağıma göre hiçbir önemi yok. Bir tane daha mayonez makinesi yapacağım. Bakır külçesi olunca. Çünkü üç tane yumurta veriyorlar ve yani uğraşmak istemiyorum açıkçası. Evet, bakır külçemiz oldu. Şimdi mayonez makinemizi yapıyoruz. Şu fazla şeyleri koyalım. Mayonez makinemizi tekrar buraya koyalım. Yumurtamızı da koyalım ve gidiyoruz. Galiba önceki bölüm hiç tepe yanına gitmedik. Bugün o yüzden bir tepe yanında boş boş dolanabiliriz. Tabii önce bakalım birinin doğum günü falan var mı? Kimsenin doğum günü yok. Okey. Linus iri ağızlı levrek istiyormuş. Acaba bizim iri ağızlı levreğimiz var mı? Ne haber? Merhaba hanımefendi. Umarım iyisinizdir. Bir şeye ihtiyacınız var mı? Hayır, yok. Beni çiçek dansında boş bir sebeple reddettiğini unutmadım Philip. O yüzden bir ihtiyacım yok. Şimdi rutin olarak denizin oradaki toplanacak şeyleri toplayacağım. Eğer varsa tabii ki. Haley neden hep buradasın acaba? Yemeği genelde Emily yapar ama arada kinoya gibi garip şeyler de pişiriyor. Emily yemek yaparken sen de burada e, boş boş denizi izliyorsun ve Alex'le buluşuyorsun galiba. Siz ne yapıyorsunuz burada acaba? Çiftliğinde böğürtlen yetiştiriyor musun? Hayır. Taze böğürtlene bayılıyorum. Aklımızda bulunsun. Bugün balıkçılık için iyi bir gün olmalı. Peki Lewis bu hanımefendinin yanında ne yapıyor acaba? Bunca yolu benimle konuşmak için mi teptin? Ne kadar da incesin. Aslında hayır. Aslında evet. Çünkü toplanacak bir şey yoktu, satılacak da bir şey yoktu. Seni gördüğüm için geldim. Haklısın, özür dilerim.
İnanılmaz. Gerçekten sadece toplanacak bir tane şey var. Seninle konuşmayacağım. Bunu da şimdi aşağı inip satasım gelmedi açıkçası. Bebeler yine sahile gidiyor sanırım. Sen ne ara geldin buraya? Ne yapıyorsun? Dün bu yeni ayakkabıları aldım çünkü eskilerin üstünde kahverengi bir leke vardı. Eskileri çöpe attım. Onları bağışlayabilirdim ama bilirsin garip garip tiplerin benim ayakkabılarımı giymesi düşüncesi hoşuma gitmiyor. Ne? Siz tam birbirinize göresiniz. Teşekkürler, bay bay. Bir Jojo'ya uğrayalım bakalım. Bizim üyeliğimizden sonra olan şeyler açılmış mı? Selam. Evet, göz atalım. Aa, bunlar benim hatırladığımdan daha pahalılar. <laughs> Ee, tamam. Evet, üç bin altınımızla eminim ki bunları çok kolay bir şekilde yapacağız. Çok güzel. Yaşasın. Bizim daha önce şey yapmamız lazım. Ahır yapmamız lazım. Süper gerçekten. Ay durun, şeye gideceğim. Çanta fiyatlarına bakacaktım. Bu kim? Aa, Jodi'yi tanıyamadım. Çok ilginç. Akşam yemeği için ne yapacağım? İç çeker. Ben yolda bulduğum şeyleri yiyorum. Akşam yemeği falan yemiyorum. Hadi sırt çantası alalım. Şimdi taba basınca artık gördüğünüz gibi bir sürü yer açılıyor. O yüzden mutluyum. Kalan paramızla da ekin mi alsak ya? Biz kavun almıştık. Domates almış mıydık hatırlamıyorum. Hmm. Gerçekten hangilerini aldığımı hatırlamıyorum. Hadi bunu satalım sana. Kavun alalım. Kavun pahalıydı ya. Ekeriz. Ka- ha, on iki gün. Tamam. Kavun ekelim. Daha çok para yaparız. Sonra da galiba balık tutacağım. Artık bilmiyorum ya. Biraz para lazım. Yani çok fazla insan odaklı ilerledik. Shane'le ilişkimizi bayağı geliştirdik. Mesela çok gereksiz bir şekilde. O yüzden artık daha çiftçisel şeyler yapacağım. Buradaki şeyleri toplamak gibi. Bu neymiş?
Tamam. Bu neymiş? Bunların sırrını çözebilecek miyiz bilmiyorum. Herhangi bir ipucu gelmedi. Evet, ıvır zıvırları topladığımıza göre tekrar buralarda boş boş takılabiliriz. Bunu keşke alabilseydik ya. Yer yok maalesef. Aha, şu balığın tipine bakın. Envanterim boş olduğunda geleyim de balık tutayım buradan. Aa, naber? Dur, sana hangi çiçeği versem seversin acaba? Ee, bunu sever mi acaba? Bakalım daha önce neyi sevmiş. Bunu sevmiş. O yüzden bunu vereceğim. Al. Bugün canım çok fena gözleme çekiyor ama evde unum kalmamış. Hı, belki onlarda varsa diye halama sormalıyım. Halan? Aynı evde yaşamıyorlar mıydı bunlar ya? Ya bir saniye, F bire basınca insanların ne sevdiği çıkıyordu. Ve ben bunu öğrenmek istiyorum artık. Yok, olmuyor ya. Uf, neyse. Biraz daha buradakilerle takılalım. Ne haber? Merhaba. Bu kadar mı? Ben peki sana sevdiğin herhangi bir hediye vermiş miyim acaba? Vermemişim. Çiçek versem acaba bunu sever misin? Bu hoşuma gitti, sağ ol. Sevdin mi? Ee, evet, hoşuna gitmiş. Tamam, yaşasın. Başkalarıyla konuşmak istemiyorum. Seninle de konuşmak istemiyorum. Sen de beni reddettin. Ben evime gideceğim. Aa, robotla konuşacağım. Ne haber? Bızcız e, her zamanki şeyini söyledi. İlginç bir bilgi vermedi bize. O yüzden yeterli diye düşünüyorum. Çiftliğe geldim. Şimdi bunları satacağım ve şu kavunları ekeceğim. Sonra geliyorum.
Ya ben az önce envanterde yer yok dedim. Çanta aldığımı unuttum. İnanılmaz <laughs> gerçekten. Of. Neyse. Silom olana kadar buraları yine temizlemeyeceğim. Çünkü tavuklarım için samanlar olması gerekiyor. Silo olduktan sonra saman olabiliyor onlar. Boşa gitmelerini istemiyorum. O yüzden mayonezlerimizi satıp uyuyoruz. İyi geceler. Paratoner öğrenmişiz. Yabani tohum öğrenmişiz. Ve kumsala ışınlanma totemi öğrenmişiz. Hiçbirini şu an kullanmayacağım. Günaydın. Benim bundan sonra ilk hedefim ne biliyor musunuz? Bu ne? Mısır'dan bahsedelim falan filan. İki mevsim dayanıyor. Evet, bunu biliyorduk. Şimdi benim şu anki hedefim ne biliyor musunuz? Benim şu anki hedefim ahır yapmak ve inek falan almak. Bu arada haşhaşlarımız olmuş. Başka olan bir şeyimiz yok. Bu haşhaşlardan kıyafet yapmak için ayırabilirim. Ayırayım yani. Geri kalanını da satayım. Bir şey diyeceğim. Bizim arı kovanları nerede? Bizim arı kovanları nerede? Bizim arı kovanımız yok muydu? Ne yaptım ben onları? Çöpe falan atmadım umarım, değil mi? Ya da hiç arı kovanı yapmadık mı acaba? Arı kovanı için ne gerekiyor bir saniye? Ha, demir gerekiyor. Demir gerektiği için yapamadık tabii. Çok mantıklı. Günlük rutinlerimizi yapıp hemen geliyorum. Kedi sevmem olası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık silomuz olmuş. Bu ne demek oluyor? Buradaki şeyleri temizleyebiliriz ve bunlar bize saman olarak geri dönebilir demek oluyor. Şimdi bir tık onları temizleyeceğim. Tırpanımızı alıyoruz. Şu mantarları satalım. Birazcık şuraları temizleyelim. Sonra da sanırım balık tutacağım. Çünkü çok az balık tuttum. Bakın bir sürü samanımız oluyor. <laughs> Artık tavuklarımız yağmurlu günlerde aç kalmayacak.
A few moments later.
Bayağı bir samanımız oldu. iki yüz altı tane oldu. Sanırım silo en fazla üç yüz tane alıyordu. Ee, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi gidiyoruz ve biraz balık tutuyoruz. Yolda bulduğumuz yiyeceklerle falan işte enerjimizi yenileriz. Oyunda artık biraz balık tutacağım ve madeni ilerleteceğim. Bir de birinin doğum günü vardı. Sanırım. Yani öyle hatırlıyorum. Ona bir bakalım. Kimin doğum günü varmış. Elimizde verebilecek bir hediye varsa ona hediye vereceğiz. Ittır Şahi. Ee, Gus'ın doğum günüymüş. Gus ne seviyordu? Keşke Gus'a verecek fulyamız olsaydı ya. Ama sanırım Alex'ten dondurma alacağım. Ve onu vereceğim. Çünkü herkes dondurma seviyordu diye hatırlıyorum. Bir tane dondurma. Teşekkürler. Hayır Gus, soğuk bir şey istemem. Sadece doğum gününü kutlamak isterim. Doğum günü hediyesi mi? Çok naziksin, çok beğendim. Ne haber? İyi akşamlar. Sana ne getirebilirim? Ya sen bana bir şey getirmene gerek yok. Ben sana doğum günü hediyesi getirdim. Teşekkürler. Bay bay. Şimdi biri bizden bir balık istemişti. Linus iri ağızlı levrek istemişti. Şimdi ben iri ağızlı levrek nereden tutuluyor diye bakacağım ve oradan tutacağım. Dağ gölünden tutulduğu yazıyor. Şimdi dağın oraya gideceğim. Dağ gölü hatırladığım kadarıyla şu yukarıdaki yer. Yaşasın, artık bakır külçemiz var. Selam. Hı, bu yaz nasıl bir aleti kurcalasam bilemiyorum Maru. Şimdi seninle oradan geçmeye çalışmak istemiyorum. O yüzden buradan gideceğim ve toplayabileceğim bir şey var mı ona bakacağım. Aa, ne oluyor burada? Sizle de konuşmak istemiyorum. Şu an tek istediğim sadece bir şeyler toplamak ve balık tutmak. Bakın burası da Joja deposuna dönüşmüş bu arada. Halk evini kapattırdık ya. Yani üzgünüm, kötü bir insanım ve halk evini kapattırdım. Ama yapabileceğim bir şey yok. Bazen insan kendisini düşünmeli. Tipe bakın. Ne haber Abigail? Evcil kobayım David bu sıcak havadan nefret eder. Telaşlanıyor. Evcil kobayın kim? Sabahın sisinde zarafetle inen bir balıkçıl gördüm. Böyleleri sakin hayatın hazineleri işte. Anladım hocam.
Şurada kabarcık var ve hemen orayı değerlendirmeliyim. İri ağızlı levreyi yakaladık. Aa, ne yapıyorsun? Yani ben o balığı tutamam. Tamam mı? Neyse, iri ağızlı levreğimizi Linus'a verelim. Neredesin? Al sana iri ağızlı levrek. Bu adam bu kadar parası var mı ki bize bu kadar para veriyor ya? Mesela yani gidip kendin tutsan daha kolay olmaz mı? Ay çık şuradan. Hamama gidip biraz enerjimi yenileyeceğim. Çünkü bugün balık tutma günü ve enerjiye ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi biraz şurada duralım ve enerjimiz yenilensin. Hamam sefası. Çiftçilerin de dinlenmeye ihtiyacı olur. Kıpraşınca enerjimiz dolmadığı için şimdi böyle duracağım. Bakın gözümü kapattım ve sakin bir şekilde dinleniyorum. Ve kendimi resetliyorum. Hayat güzel. Tamam, yeter bu kadar. Bay bay. Fazlasına gerek yok yani. İşimiz gücümüz var sonuç olarak. Şimdi ben şuraya olta atacağım. Çünkü buradan sanki bir şey çıkıyordu. Aha. Manzara fotoğrafı çıktı. Aa, bir şey diyeceğim. Ben burayı unuttum. Evet, buraya ne zaman alışacağım acaba? Neyse, manzara fotoğrafımız var artık. Şuraları bir dolanayım. Bakalım bir şeyler var mı? Şuradan gidiliyor muydu mesela? Onu hatırlamıyorum. Gidilmiyormuş.
Bu taraftan gidiliyor muydu? Buradan da gidilmiyormuş. Tamam. Teşekkürler. Şimdi evimize geri dönebiliriz. Tabii yolda yine balık tutacağım. Çünkü bugün balık tutma günü. Ama bu sefer denizin oradan tutacağım. Evet, kitap bulduk. Ne kadar önemli. Ya normalde oyundaki bazı taktikler için falan o kitapları okuyabiliyoruz. Ama neden okuyayım ki? Burada kabarcık gördüm. Tabii ki de kabarcık görünce balık tutacağım yani. Niye bu kadar uzağa gitmedi ya? Şu an kabarcığa ulaşamamak beni biraz üzdü. Çünkü bir anlamı kalmıyor o zaman. Gidip o kabarcığa ulaşacağım. Çok zordu, çok zordu. <laughs> Ya çöp çıkmasındansa kola çıkması daha güzel. Çünkü hem içebiliyorsun hem de Sam'in favori şeyi olduğu için ona hediye edebiliyoruz. Evet ama çöp çıksın, tamam mı? Hiçbir şey çıkmasın. Balık da çıkmasın, kola da çıkmasın, çöp çıksın. Yosun da çıkmasın. Maalesef. Aa, saat sıfır sıfır olmuş. Maalesef yem takacak bir oltaya sahip değiliz. O yüzden yem çıkmasının hiçbir anlamı yok. Lütfen bana fake atma. Hayır. Balık sakin olur musun? <laughs> İnanılmaz zordu. <laughs> Yani soğuk terler akıttım ve şimdi eve gidiyorum. Korkunçtu yani gerçekten şu, şu balık gerçekten inanılmaz kanser etti beni. Artık manzara fotoğrafımız var, tablomuz var. Yaşasın.
Reçellerimiz olmuş. Şimdi ben balıklarıma bakacağım. Olmayan balıkları koyacağım ve geri kalanını da satacağım. Balık yemleri de burada kalsın. Kolayı da koyalım, lazım olur. Yosunları da koyalım, o da lazım olur. Em, geri kalan şeyleri satıyoruz. Çöpler de şurada kalsın çünkü sonra geri dönüşüm makinesi geliyor ve onları dönüştürebiliriz. Yeni çerçevemizi de buraya asalım. Ve uyku vakti, iyi geceler. Yengeç çömleği yapabiliyoruz. Yaşasın. Ya bakın o kadar balık tuttuk ve sadece bu kadar paramız oldu. Balıkçılık çok saçma. Gerçi bir kısmını da satmadık ama olsun.